Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, öncelikle hafta sonu paylaşılan videolarda bir tane analiz uygulaması vermiştik, basit. Yani bununla ilgili çok olumlu dönüşler aldım. O yüzden e, herkese teşekkür ediyorum. Orada sadece mobilde bir kullanım sıkıntısı oluyormuş zannediyorum. Onda da e, Excel'i açtığınızda siteye git dediğiniz zaman direkt Bilyoner'in sitesine yönlendirecek sizi. Tarayıcınızın sağ üst köşesinin ayarlarından e, masaüstü sitesi deyip ve tarayıcının adres çubuğunda m nokta bilyoner yazar arkadaşlar. O m noktayı kaldırdığınız zaman sorunsuz çalışacaktır. Bunu belirteyim. Ee, bir diğer konumuz da şu. Şimdi bu YouTube'da paylaştığım uygulamanın bana sürekli mobil versiyonu var mı falan diye soruyorlar. Bu şu an görmüş olduğunuz telefondan kayıt yapıyorum. Mobil uygulamasıdır. Yani e, onun gibi görselliğe sahip değil. Çünkü orada makrolar olsun, kodlar olsun çalışmıyor Android telefonlarda. O yüzden daha basit ama YouTube'da görmüş olduğunuz uygulamanın aynısı. Yani sonuçlar birebir aynı. Orada ne sonuç çıkıyorsa burada da bu sonuç çıkıyor. Yani birkaç tane de buradan video çekmek istedim. Yani mobil uyumlu bir dosya olduğunu herkes görebilsin diye. Şimdi bugün birkaç tane maç vereceğim tekrar. Bir paylaşalım isterseniz maçlarımızı, başlayalım. Şimdi bunu Excel'e alan arkadaşlar şöyle de yapabilir. Mesela direkt buradan tarih filtresini seçer. Mesela şimdi onlar ayıp olmasın diye ben dünden göstereyim. beş Aralık diyelim. Saat seçebilirsiniz. Şu şekilde maç sonu, ilk yarı, ilk yarı sıfır buçuk, ilk yarı bir buçuk, iki buçuk, üç buçuk karşılıklı gol var. Uygulamanın en güvendiği tahmin olarak var. Yani siz direkt burada bu Excel'i alan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Seçtiğiniz zaman ayın beşinde olan bütün ilk yarısı sıfır buçuk üst bitme ihtimalli maçları listelemiş olursunuz. Yani aslında bunun kullanımı daha basittir. Ben kendim de bunu kullanıyorum. Hem vakit almıyor hem de daha pratik. Yani burada her şeyi listeleyebilirsiniz. Karşınıza çıkar. Tek tek maç aramak yerine. Ama ben şimdi bugünün maçlarından bunu böyle göstermeyeceğim. Alan arkadaşlara ayıp olmasın. Şimdi hemen maçımıza geçelim. İlk maçımız Ajax iki. Yani şöyle de yapabilirim. Mesela Bu telefonda çalışan sürümdür arkadaşlar. Telefonda göstermek istedim. altı Aralık'ı seçtim. Buradan ev sahibine bakıyorum. Ajax iki. Bunları not alın arkadaşlar. Bunda çünkü e, maçları kaydetme butonu yok. Butonlar çalışmadığı için tek tek analiz edeceğiz. O yüzden siz de bunları not ederseniz sizin için daha iyi olur. Şimdi başlayalım. Ajax iki Emmen maçı. Maç sonucuna riskli demiş. İlk yarı sonucu riskli. İlk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst demiş. İlk yarı bir buçuk üst demiş ama ilk yarı sıfır buçuk üst tercih yapacağız. Maç sonu iki buçuk üst demiş. Daha önceki videomda belirttiğim gibi bir buçuk üstünü yüzde doksan dokuz gördüğü için değer vermiyor ve burada riskli gösteriyor. Yani siz burada iki buçuk üstü gördüğünüzde bir buçuk üstü bankodur arkadaşlar burada. iki buçuk üstü karşılıklı gol var demiş. Uygulamanın en güvendiği tahmin ise ilk yarı sıfır buçuk üstüymüş. Bu ilk maçımız. Ajax iki maçına ilk yarı sıfır buçuk üst diyoruz. Şimdi bir diğer maçımıza geçiyoruz. Ankara Gücü maçı. Ankara Gücü Balıkesir maçı var arkadaşlar. Hemen bunu da göstereyim. Maç sonu bir demiş, ilk yarı bir demiş, ilk yarı sıfır buçuk üst. Maç sonu bir buçuk üst ve karşılıklı gol yok demiş. Uygulamanın en güvendiği tahmin ise bir buçuk üst demiş arkadaşlar. Bunu da not edebilirsiniz. İlk yarı sıfır buçuk üst oynayacağız buna. Hemen diğer maçımıza geçelim. Buradan kaldıralım. P S V iki maçı onda başlayacak. P S V iki Graafschap maçı var. Maç sonu iki. İlk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst ve karşılıklı gol var demiş. Uygulamanın en güvendiği tahmin ise bir buçuk üstmüş arkadaşlar. İlk yarı sıfır buçuk üst oynayacağız bu maça da. Bunları not alın arkadaşlar. Şimdi diğer maçımız Alkmaar maçı. Hemen buna da bakalım. Alkmaar. Maç sonu risk, ilk yarı sonucu riskli. İlk yarı sıfır buçuk üst. İlk yarı bir buçuk üst bir ihtimal. Karşılıklı gol var demiş. Uygulamanın en güvendiği tahmin ise ilk yarı sıfır buçuk üst. Gözünüz kapalı ilk yarı sıfır buçuk üst oynayabilirsiniz arkadaşlar bu maça. Hemen diğer maçımıza geçelim.
Utrecht maçımız olacak. Utrecht Den Haag maçı. <clears throat> Maç sonu iki demiş. İlk yarı sıfır buçuk üst. İlk yarı bir buçuk üst. Maç sonucuna bir buçuk riskli demiş. iki buçuk üst demiş. bir buçuk üstü bankodur arkadaşlar. Uygulamanın en güvendiği tahmin ise ilk yarı sıfır buçuk üst. Bu verdiğim maçları ilk yarı sıfır buçuk üst oynayın arkadaşlar. Bunları not edin. Hemen diğer maçımıza bakalım. Bunu silelim. Waldhof maçı var. Hemen onu bir inceleyelim. Taraf ve ilk yarı bahislerine riskli demiş. İlk yarı sıfır buçuk üst. Maç sonu bir buçuk üst. Karşılıklı gol var. Uygulamanın en güvendiği tahmin ise bir buçuk üst arkadaşlar. İlk yarı sıfır buçuk üstünü rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Gelecektir. Hemen bir diğer maçımıza geçelim. <clears throat> Diğer maçımızda Menemen maçı arkadaşlar. Keçiören'le oynuyor. Maç sonu iki demiş. İlk yarı sıfır buçuk üst. Maç sonu bir buçuk üst. Karşılıklı gol var. Uygulamanın güven tahmini bir buçuk üst. Buna da ilk yarı sıfır buçuk üst oynayabiliriz arkadaşlar. Yani bu mobil uygulamamız bu şekilde. Ee, hem daha basit. Yani oradan oraya gitmiyoruz, etmiyoruz falan. Yani bilgisayar uygulamasının basitleştirilmiş direkt sonuç odaklı hali arkadaşlar. Yani buradan neden çekiyorum bu videoyu? Çünkü herkes mobil uygulama var mı diye sordu bana. İşte o da bunun mobil uygulaması. Yani bu şekilde gayet güzel çalışıyor. Ee, şu an ben size yedi tane maç vermiş oldum arkadaşlar bugünle ilgili. Bu yedi maçın yedisine de ilk yarı sıfır buçuk üst oynayabilirsiniz. Aynı kuponda bütün maçları toplamayın arkadaşlar. Tek tek oynayın, canlıdan oynayın. Bu şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında e, dediğim gibi e, birkaç gün bu şekilde mobilden videolar çekip atacağım. Sistem tam olarak aynı. E, bilgisayarda çalışan uygulama telefonlarda çalışmadığı için o kodlar falan bu şekilde basit bir telefon uygulaması şeklinde yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi şuradan mesela geçmişe dönük ben size göstereyim. Mesela altı Aralık, mesela dört Aralık cumartesi günüydü. Buradan dört Aralık'ı seçerseniz mesela karşılıklı gol vara geldiniz diyelim. Direkt her şeyi burada hazır görebilirsiniz. Seçtiğinizde size cumartesi günü karşılıklı gol var olması muhtemel maçların hepsini böyle sıralıyor arkadaşlar. Tek tek bakmanıza da gerek yok aslında. Yine aynı şekilde Mesela cumartesi gününün karşılıklı yok olan maçlarını çıkartıyor. Yani direkt oynayacağınız tercihe göre de buradan listeleyip oynayabilirsiniz. Yani ben kendim bunu kullanıyorum. Dediğim gibi iş güç var, yoğunluk var, daha basit oluyor. Direkt filtreleme kısmına ilk yarı sıfır buçuk üstü yazıp bugünün tarihini atıyorum. İlk yarı sıfır buçuk üstü bitecek. Maçlar önüme listeleniyor. İşlerinden seçip seçip kuponumu yapıyorum arkadaşlar. Size de bu şekilde paylaşıyorum. Ee, bugünlük benim söyleyeceklerim bu kadar. Alacağınız bahislerde size bol şanslar dilerim. Dediğim gibi lütfen teker teker oynayın. Yani hepsini bir kuponda yazmayın. Ve üzülecek miktarlardan kaçının arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler dilerim. Kanalımızı beğenip, videoları beğenip abone olmayı unutmazsanız çok makbule geçer. Teşekkürler, iyi günler.